Görmedikleriniz, duymadıklarınıza hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Haftanın ilk günü olağanüstü, olağanüstü bir final yaşadık. Müthiş bir heyecan yaşadık. Beklenmeyeni bekledik, olmazı oldurduk ve sonuçta bir bizi gözetliyor evinden ayrılan yarışmacımız Ebru'ydu. Sakin, sakin. Bize ulaşmak isterseniz sıfır iki yüz on iki üç yüz sıfır yedi seksen sekiz info et bir bizi gözetliyor nokta com nokta tr. Evet.
Ebru, Ebru istiyoruz.
Ebru gelecek. Ebru gelecek.
Hayır, ne Ebru korktu galiba bizden, gelemedi.
Efendim? Bir saniye, bir saniye.
Ebru biz Ebru korktu diyorum, gelemedi diyorum. Bizden korktu galiba.
E bu lafın üstüne.
Ebru hiçbir şeyden korkmaz. Ebru gelecek.
Ay ge
Göreceksiniz.
Hayır, korktu korktu.
geldi, geliyor, geliyor, geliyor.
Gelsin de bir görüşelim.
Tamam, geliyor, sakin.
Tamam, gelsin görüşelim diyeceğine görürsün gelecek.
Biz bir hatırlayalım o zaman hemen. Hemen cumartesi akşamı ne yaşadık, finalde ne yaşandı, ne teklif ettik, onlar ne karar verdi ve arkasından sonuçlar nasıl gelişti, işte ilk görüntülerimiz. Gecenin başında sizler kendi kararlarınızla dokunulmazlığı kaldırdınız. Biri bizi gözetliyor evinde bulunan bütün yarışmacıların ismini söyleme hakkına sahipsin.
Barajdaki isimlerden söylemeyeceğim. Onlar barajda olmayı hak ettiler. Şunu da ilave edeyim. Seçim yaptığım insanlar barajın içerisinde olmuş olsalardı e, bunu çoktan çok daha öncesinden kararını vermiştim çünkü. Gene isimlerini söylemeyecektim. Ya açıkçası kendimin çıkacağını düşündüm Öykü Hanım. Çünkü çoğu insan benim ismimi verecekti. Bu ellerine geçirmeyecek inanılmaz bir fırsattı çünkü onlar için. Ya beni eleme zevkinden de mahrum ettim onları. Büyük bir fırsatı da kaçırdılar. Aman Allah'ım <laughs> ne olacak şimdi bilmiyorum.
Bu akşam biri bizi gözetliyor evinden kim gitsin?
sıfır yedi İmran.
Ve şimdi size bir kez daha soruyoruz. Biri bizi gözetliyor evinden bu akşam elenmek üzere bize ileteceğiniz ikinci isim hangi yarışmacıya ait?
sıfır iki Ebru.
Bekliyordum Öykü Hanım.
Evet, az önce de söyledin. Peki Ebru, gecenin sonunda ne olacak? Gider misin, kalır mısın?
Arkadaşlarıma çok acıyorum şu anda çünkü çok zor bir seçim yapacaklar. Ama ee, bilmiyorum, elli elli diyorum ben.
Ben bu evi çok seviyorum. Ee, hani artık işte birinciliği geçtim. Son dört senemin en iyi günlerini yaşıyorum ben burada. Arkadaşlarımı çok seviyorum. Hayırlısı olsun, bilmiyorum. Bugün eğer ki Aynur iki tane isim söylememiş olsaydı ve biz kendi kararlarımızı verecek olsaydık sıfır iki Ebru gitsin diyecektim ben. Çünkü Ebru'da taksiye çıkmadan önce birkaç gün öncesinden itibaren büyük değişiklikler hissetmeye başladım. Yani e, o kelimenin adı bencil midir, çok havalara girmek midir bilemiyorum açıkçası. Gene sıfır iki Ebru diyecektim. E, bu bir oyun değil mi? Ebru da o şekilde konuşuyor zaten. Bu bir oyunsa kendim düşüneceğim.
Alkışlar devam ediyor. Ebru havalandı dediler. Bu bir oyun dediler. Alkışlarla Ebru'yu yanımıza alıyoruz. Gel yanıma Ebru'cum.
Merhaba.
Hoş geldin. Eyvah.
Tabii ki öpebilirsiniz.
Yağlara zam geldi bu arada.
Yağlara zam mı geldi?
Ama ben Aynur çıksın, Aynur'u daha çok öpeceğim. Ve çok da mutluyum yani birinci olduğu için.
Karşınızda işte korktu gel gelmedi dediniz.
Evet, bizden korktunuz galiba. Geç kaldınız.
Hayır, trafik vardı efendim.
Ay yok canım, trafik olur mu?
Bir kere Ebru korkmuş olsaydı orada hiçbir zaman açık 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 konuşmazdı.
Ya. İçeride yarış.
Ne yazık ki de her şeyi açık açık. Onun için. Tamam ama işte onun için zaten.
Geldi. Hoş geldin.
İyi, her zaman
Hoş bulduk efendim.
Hoş geldin efendim.
kötülerin yeri yoktur zaten. İyi.
Hayır hayır, ben söylemiştim.
Ya bir saniye, bütün hafta burada bizimle Ebru.
Aynur birinci olacak ve çok mutluyum.
Sakin, yavaş yavaş konuşacak çok vaktimiz var.
Ebru'cum hoş geldin.
Bir daha.
Hoş bulduk.
Ebru, Ebru bak, bir mikrofonu verebilir misiniz?
<laughs> Görüşeceğiz seninle.
Bir mikrofonu bir verebilir misiniz?
İnan ki yolda nasıl geldiğimi bilemedim. Minibüs trafik var ya, minibüsü kendim itiyorum böyle.
Açılın Ebru'ya.
Böyle.
Şey, demek ki Ebru vardı orada.
Ebru'ya yani şey yapacağım diye ama vallahi bile bütün rüyamda görseydim, rüyamda görseydim yorumlamazdım ki senin bu hafta buraya geleceğini ama gene de çok memnun oldum.
Ben de seni döveceğim dedi bana.
Ne dedi?
Ne dedi?
Ebru
Ne dedi?
He?
evet, niye söylüyorsun?
Ne dedi?
Ebru öpersen seni döveceğim dedi. Ben de öptüm işte.
Evet.
Oh.
Döveceğim dedi. Döveceğim dedi.
Tamam, tamam. Nasıl buldun burayı Ebru? Herkes seni bekliyormuş.
Ee, <laughs> kalabalık, heyecanlı.
<laughs>
Eve benzemiyor değil mi?
Hiçbir yer eve benzemiyor.
Peki, Tamam, şimdi konuya gelelim. Ebru burada yavaş yavaş konuşacak.
Kendi evimiz bile eve benzemiyor. Tabii ki. O yüzden buradan yorum yapmak kolay. Eve girdiğiniz zaman yorumlarınız her zaman değişir.
Ama aslında orada biraz daha konuşmalarınıza dikkat etseydiniz.
Hayır.
Bir saniye.
Hayır.
Bir saniye. Tamam, adım adım ilerleyeceğiz. İmran görüşme odasına Ebru kararına, yani senin isminin söylendiğini ifade ettiğinde dedi ki Ebru son günlerde çok değişti. Farklı görevine çıkarken.
Evet. Evet.
Böyle bir kendini beğenmek midir? Artık havalanmak mıdır?
Evet.
Ne diyorsun?
Bence onlar beni çekemediler.
Şöyle şu yanıma gelsene.
Geleyim.
Heh.
Bence beni çekemediler Öykü Hanım.
Bu kadar.
Yani çünkü sonuçta e, kötü yorum bile alsam, kötü bir şey bana söyledikleri zaman bile e, kimseyi memnun edemeyeceğimi söylüyorum.
Hı hı.
Yani herkes memnun olamaz. Ama sonuçta beni seven var, beni sevmeyen var. Bu benim normal yaşantımda da bu böyle.
Hı hı.
Orta yoktur. Benden ya insanlar nefret ederler ya beni çok severler.
Ya siyah ya beyaz.
Aynen öyle. Gri yoktur. Bu kadar. Yok. Yok.
Mikrofon, mikrofon. Devam ediyoruz. Cumartesi gecesindeyiz. Bakalım Ebru'nun hatırlaması gereken başka neler yaşanmış.
Ufak tefek sürtüşmeler oldu. Çok değildi. Şu ana kadar İmran'la öyle bir şey yaşamadım. O yüzden Ebru gitsin.
İki arkadaşımı da seviyorum. Bir seçim yapmak zorundaydım. Bu yüzden Ebru'yu seçtim.
Ee, ben İmran arkadaşımızın adını verdim. Ee, dün bir tartışma yaşadık ve kalbimi gerçekten çok fazla kırdı. Beni sevmediğini söyledi.
Ebru'yla daha fazla muhabbetim vardı. O da meslektaş olduğumuzdan kaynaklanan e, bir muhabbetti. O yüzden İmran'ın ismini verdim.
İkisi de benim canım. Yani sadece söylemek zorunda olduğum için İmran dedim.
Gerçekten buraya girdiğimden beri en zor karardı benim için. Çünkü ikisi de hemen hemen aynı karakterde insanlar. Ama ben İmran'ın adını verdim.
Ebru'nun gitmesini istedim. Sebebi Ebru'nun da dediği gibi bu bir oyun. Başından beri hep söylüyordu. Biz daha adapte olamamıştık ama başından beri bir oyun olarak girmiş buraya. Ve kim olursa olsun güvenmiyorum. İmran bile dahil dedim. Orada biraz yani kırıldım. Ee, sürekli Ebru ismi altında kalmaktan hoşlanmadığımı belirttim. Sürekli taksiden Ebru'nun grubu, işte Aynur'un grubu. Yani ben bir grup olabilir, tamam, bunu kabul edebiliyorum. Zaten çok açıkça ortada. Ama Ebru'nun grubu diye bir şey yok ve Ebru'nun ismi altında değilim. Olmam da yani.
Kendisi zaten küçücük şeylere bazen kırılabiliyor. Eğer onu kırıldıysa kırıldı. Yani kırmak istemedim ama. Onu da kendisi bilsin.
Ebru dedim. Bak. Çünkü rakip olarak görüyorum. Bunu belirttim.
Ben Ebru dedim. Ama içeride de söyledim size. Aslında ikisi ne yani ikisini, ikinize de vefa borcum var, beni buraya soktunuz ama senin söylememin tek sebebi hep barajda. Yani haftaya yine baraja girersin diye. Başka bir sebep yok.
Bitirici bir karar olmasını
Pek beklemiyordum. Korkuyordum açıkçası ve korktuğum başıma geldi. İkisiyle de çok güzel şeyler paylaştım. Ama sonuçta bu bir yarışma ve birinin ismini söylemek gerekiyordu. sıfır iki Ebru gitsin dedim.
Ben de Berrin gibi düşünüyorum açıkçası son dört beş gündür. Ebru'da bir değişiklik olduğunu ve eğer ki iki kişi söylenmeseydi Ebru'nun adını vereceğimi söyledim görüşme odasında. Ee, bunu paylaşmak istedim. Ebru'nun yüzüne karşı söylemek istedim. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Ve arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Bu bir oyun ve e, ben hepsini gayet hala çok seviyorum.
Hı hı.
Tabii anlaşamadıklarım var aralarında ama o ayrı bir mesele. İmran her zaman benim için önemli olur. Hatta buraya girdim ve onunla tanıştığım için de çok mutlu oldum.
Evet.
O yüzden yani yani
Ne olursa olsun biz birer kız arkadaş kazandık Öykü Hanım.
aynen öyle.
Peki Ebru, o zaman